Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın heyecanla beklenen projesi Seyahatsever başladı. yetmiş ilde seçilen yurtlarda gençler hem Türkiye'yi karış karış gezme fırsatı buluyor hem de ücretsiz konaklıyor.
Çok okuyan değil, çok gezen. Bir tarihçi olarak kesinlikle gezmeliler, her yeri keşfetmeliler.
Tatil planları devam ederken Gençlik ve Spor Bakanlığı gençleri unutmadı.
Mesela ben bu program sayesinde olmasaydı iki bin beş yüz lira bir konaklama ücreti ödeyecektim.
Bursa'dan geldim. Seyahatsever projesi kapsamında buradayım.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın on sekiz otuz yaş arasındaki gençlere ücretsiz bir şekilde Türkiye'nin dört bir yanında konaklama imkanı sunduğu Seyahatsever projesi başladı. Şu anda İstanbul Atatürk Kız Öğrenci Yurdu'ndayız. Türkiye'nin dört bir yanındaki seyahatseverler burada ücretsiz bir şekilde konaklamaya başladı.
Merkezi bir konumda seçmişlerdi. İstanbul'da ulaşım biliyorsunuz biraz sıkıntılı bir durum. Ama metrobüsün dibinde olan bir yurttu.
Ülkemizi tanımak için şehir şehir gezme fırsatı edinmiş oluyoruz. Hem de daha makul konaklama açısından bizim için, öğrenciler için daha karlı olmuş oluyor.
Ben Ankara'dan geldim. Öğrenciyim, ODTÜ'de okuyorum. Ee, burada beş gün boyunca kalacağım.
Öğrencilik şartı aranmadan bakanlığa bağlı yurtlarda on sekiz otuz yaş arası tüm gençler Türkiye'nin yetmiş ilinde ücretsiz konaklayabilecek.
dört günlük bir program yaptım ama normalde beş gün ücretsiz K Y K'da konaklama imkanı sağlıyor bu program.
Öğrenci yurdunun içindeki odalara girdiğimizde ise sağlı ve sollu olmak üzere dolaplar var. Yan tarafa doğru baktığımızda ise tuvalet ve banyosu mevcut. Burada ise altı kişinin rahatça çalışabileceği çalışma masaları var. Odaya doğru girdiğimizde ise altı kişinin konaklayabileceği ranzalar burada mevcut. Bu tarafa doğru baktığımızda ise eşyalarını koymaları için dolaplar var.
Odamız da bu şekilde, kaldığımız odalar gayet güzel, ferah ve temizdi.
İstanbul gibi büyük bir yerde e, konaklama çok zor. Bu yüzden e, bakanlığımızın vermiş olduğu bu e, fırsat çok güzel.